Herkese merhaba arkadaşlar. Emrecan Karagöz Otomotiv kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem kısa bir Başakşehir turu hem de sizlere birkaç konu hakkında video çekmek istiyorum. Bu konular neler dostlar? Şimdi biliyorsunuz ki Audi A altı aldım ve bir önceki arabam B M W beş yirmi i'ydi. Beni yadırgayanlar oluyor, bana kızanlar oluyor. İşte hani beş yirmi verilir mi ya da A altı alınır mı diye. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Biz beş yirmiyi satarken ya da durun, şimdi burada bir ara verelim. Bir sakin olalım. Aslında sizlere bir hem B M W beş yirmi hem de Audi A altı kullanmış bir kişi olarak sizlere kişisel deneylerimi, tecrübelerimi, deneylerimi diyorum, deneyimlerimi ve tecrübelerimi aktaracağım. O zaman B M W beş yirmi i'nin iyi yanlarından başlayalım. B M W beş yirmi i arkadaşlar kesinlikle her sürüşe hitap eden bir araba. Hem sportif, hem ağırbaşlı, hem de normal kullanıma çok uygun bir araba. Ama arkadan itişli olması sebebiyle istediğiniz anda size istediğiniz keyfi yaşatabiliyor, istediğiniz heyecanı yaşatabiliyor. Bu konuda çok güzel bir araba. Eksi yanı ise kışın kar yağdığı zaman kış lastiği taksanız dahi e, arkadan itişli bir arabayla e, kışın araba sürmek biraz eziyet olabiliyor. Güzel yanı söyledim zaten. Yani sürüş hissi mükemmel. Yani zaten bir B M W sürüyorsanız B M W'nin size keyif vermemesinin imkanı yok. Şimdi gelelim Audi A altıya. Audi A altı ise arkadaşlar B M W ile aynı yaşta, e, B M W'den daha yüksek kilometrede ama kondisyon olarak aynı durumlar diyebilirim. Çünkü biz temiz araba almaya dikkat ediyoruz. Şimdi bendeki araba iki bin motor dizel, yüz doksan beygir ve dört çarpı dört. Bir önceki arabam da B M W beş yirmi i'ydi. bir altı motor, yüz yetmiş beygir ve arkadan itişliydi. B M W beş yirmi i hafiflik olarak A altıdan daha hafif bir araba olmasına rağmen motor gücü olarak daha düşük ve B M W beş yirmi i'nin yanlış hatırlamıyorsam sıfır yüzü sekiz buçuk saniyelerinde, Audi A altının ise yedi nokta yedi e, olması gerekiyor. A altının yol tutuş performansı B M W beş yirmi i'ye göre çok daha güvenli ve kışın karlı havalarda ve sert virajlarda A altı Quattro sistemiyle size daha fazla güven veriyor dostlar. beş yirmi i de çok muazzam bir yol tutuşu var ama dediğim gibi arkadan itiş olması sebebiyle kötü bir lastik seçiminden ya da bir hava bozucu, havanın e, bir anda bozulması, yerin ıslanmasıyla ani bir size heyecan yaşatabiliyor B M W beş yirmi i. Diğer bir konuya gelirsek de yine tekrara vereceğim ama bu araba iki bin dizel dört çarpı dört ve yüz doksan beygir olduğu için arkadaşlar kasasının ağırlığını çok rahat bir şekilde taşıyor. Bu da şu demek oluyor, bu araba daha az güç ve efor sarf ediyor ve daha az yakıt harcıyor. Ama beş yirmi i'de öyle bir durum yok. beş yirmi i kasa olarak hafif, çok süratli bir araba, çok kuvvetli bir araba ama bir altı motor olması, yüz yetmiş beygir olması ve şehir içinde de fabrika ne kadar yedi sekiz litre dese de arkadaşlar ben birçok forumda ve birçok insanla konuşmama rağmen on on bir litrelerin aşağısında şehir içinde yakıt tüketimine ulaşan herhangi bir sürücü görmedim. B M W beş yirmi i günde elli kilometrenin üzerinde yol yapıyorsanız sizin için işkenceye dönüşebilir. Bunu belirtmek istiyorum dostlarım. Ve benim için de artık işkenceye dönüşmüştü ve biz günde yüz kilometre yol yapıyorduk aşağı yukarı ve arabaya artık yakıt yetiştiremiyorduk. Ben çok ekonomik araba kullanan bir insan olduğum için herkes beni bu konuda cimriliğimle tanır. Ona rağmen benim arabam on iki buçuk litre yakıt yakıyordu arkadaşlar. Yani bu gerçekten bir beş yirmi i için büyük bir rakam. O yüzden A altıya geçmemiz bizi biraz daha rahatlattı. Çünkü biz bu arabada şehir içinde yedi buçuk litre civarlarında dolaşıyoruz ve henüz daha tam da test edebilmiş değiliz. Uzun yola çıktığımızda bu çok daha düşük olacaktır ki ben bu arabayla, hatta şu örneği vereyim, benim babam ayın belirli zamanlarında e, Çorlu'ya gider gelir ticaret için. B M W beş yirmi ile giderken bin T L'lik yakıt atardı arabaya ve bin T L'lik yakıtla Çorlu'ya gider, Başakşehir'e gelirdi. Geldiğinde ise yakıt bitmiş olurdu arkadaşlar. Geçen A altı ile gitti. Çok daha hızlı gittiğini belirtti hatta. Oğlum gittim geldim dedi. İnanır mısın dedi. A altı ile dedi gittim geldim. Hala dedi yakıt var dedi yani. Hala beni götürüp getirecek yakıt var dedi. Hani bu da bir avantaj. Bu da güzel bir avantaj. Şimdi gelelim bana göresine. Bana göre ben kendi başına yaşayan bir birey olsam giderim beş yirmi alırım arkadaşlar. Çünkü ben kendim günde en fazla yirmi kilometre yol yapacağım. on beş yirmi kilometre yol yapacağım ve B M W beş yirmi i G otuz kasasından bahsediyorum. Benim için görüntüsü, duruşu, şekli çok daha güzel bir araba benim için. A altı da çok güzel bir araba ama A altı bana yaşlı hissettiriyor. beş yirmiyi de ben yaşlı hissetmiyorum. beş yirmi i'de ben genç, sportif ve daha dinamik hissediyorum. Ama A altıya binince ise kendimi sanki bir makam arabasında gibi hissediyorum. Ve bu his beni ne kadar iyi ve hoşnut etse de e, açıkçası ben B M W beş yirmi'deki hissi daha çok özlüyorum. Çünkü bana daha çok hitap eden bir araba. Ama güç olarak hangisi seni tatmin ediyor Emre dersen kesinlikle bu araba arkadaşlar. Çünkü gerçekten müthiş bir ivmelenmesi var. Müthiş bir yol tutuş sistemi var. Yani birçok virajda çok biraz hız yaparak arabayı denedim ve zorladım. Çok iyi yol tuttu. beş yirmi i de beni bugüne kadar hiçbir virajda yarı yolda bırakmadı. Hatta eğlenmek istediğim zamanlar bana çok güzel adrenalinli ve çok mutlu anlarda yaşattı. Bunu da kesinlikle söylüyorum. Audi A altıda maalesef bu eğlenme sistemimiz yok. A altı tamamen sizi yolda tutma ve güvenlik amaçlı resmen bir sistem yapılmış. İsteseniz de yoldan çıkamazsınız yani. Mü- müthiş bir şekilde çalışan bir Quattro sistemi var ve dört çarpı dördü iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Bunu kesinlikle altını çizerek belirtiyorum. Bu konuda A altıyı daha fazla not yazabiliriz. Gelelim konfor arkadaşlar. Konfor olarak ben bunu söylediğimde herkes bana kızıyor. Ama arkadaşlar bakın, Mercedes E yüz seksen A M G sürdüm. Bir sene sürdüm. B M W beş yirmi i M Sport totalde iki iki buçuk sene sürdüm.
A altıyı da Allah'ın izniyle yeni, yeni e, bu arabayı aldık. A altı limuzin paket bir araba. Yani S-Line değil. Otomatik, yani sert süspansiyonlarla ve yere yakın süspansiyonlarla bu araba gelmiyor. Normal standart süspansiyonlarla geliyor. Peki Emrecan, bunların konforunu sıralarsan dersen, şimdi konfor çok böyle aslında insandan insana göre değişir. Ne beklediğinize göre değişir. Benim bir arabada konfor bekleyişim arkadaşlar, bir kere koltuğa oturttum, oturduğum zaman huzurlu hissedeceğim ve rahat hissedeceğim. Birincisi Audi'de de, beş yirmide de, Mercedes'te de, üçünde de bu konforu çok rahat bir şekilde hissettim. Peki Emrecan, rüzgar sesi olarak hangisi daha iyiydi? Kesinlikle Mercedes E yüz seksen diyorum arkadaşlar. Mercedes'in yol, rüzgar, ses alma şeyi, gerçekten izolasyonu B M W'den de Audi'den de çok çok daha iyi durumda. Çünkü ben yüz yetmişlere gelmeme rağmen hala arabanın içinde çok kısık sesle çok rahat bir şekilde konuşabiliyordum. O yüzden kesinlikle bu konuda da Mercedes'i birinci sıraya koyarım. A altıyı ikinci sıraya koyarım. B M W'yi ise üçüncü sıraya koyarım. Onun dışında gelelim süspansiyona. Mercedes arabamız A M G olduğu için, ama benim arabamda şöyle bir durum vardı. Benim arabamda adaptif süspansiyon vardı. Adaptif süspansiyonda havalı süspansiyon, Mercedes'in Airmatic sistemi. Sizin, e, istediğinize göre araba alçaltıp yükseltilebiliyordu. Modlarına göre de konfor ayarı yapılıyordu. Buna rağmen arkadaşlar bizim Mercedes E yüz seksen bize çok sert ve biraz konforsuz geldi. Bilmiyorum neden, A M G olmasından kaynaklı olabilir. A altı müthiş bir, e, bu konuda şeyi var, konforu var. Ama burada taşlanabilirim, sopalanabilirim. Ben burada birinci sıraya beş yirmiyi yazıyorum arkadaşlar. ikiye altı yazıyorum. üçü Mercedes E yüz sekseni yazıyorum. Bunu net bir şekilde söylüyorum yani. Bunun dışında da arkadaşlar zaten, e, bu arabalar premium ve D segment arabalar olduğu için bu arabalarda diğer özelliklerin standart olması lazım. Örnek veriyorum, vakum kapı, ondan sonra makam perdeleri, işte elektronik bagaj, şerit takip, hız sabitleme sistemleri vesaire. Bunlar da sürüş konforunu ve yolcu konforunu arttıran şeylerdi. Hiçbir arabamda koltuk soğutma yoktu. Hepsinde ısıtma vardı. Hiçbir arabamda masaj yoktu. E, o yüzden bu konular hakkında deneyim yapamayacağım. Peki koltuk rahatlığı diye sıralandırırsan ne olur derseniz, biriye Audi altı yazıyorum. ikiye B M W beş yirmi yazıyorum. üçe Mercedes yazıyorum. Mercedes'i koltuklar, Mercedes'i koltuklar A M G koltuklardı. Bana çok rahat gelmedi. Bana beş yirmi i'nin koltukları daha rahat geldi. Ama birinci sıraya şu anda içinde bulunduğum Audi altıyı yazıyorum arkadaşlar. Genel anlamda beni hem sürüş olarak hem konfor olarak hem de <clears throat> güvenlik açısından çok memnun eden araba nedir diye sorarsanız B M W beş yirmi i.
Peki ondan sonra ne yazarsın? Ondan sonra da arkadaşlar hem görünüş hem konfor hem de gerçekten ağırbaşlılığıyla Mercedes E yüz seksen A M G yazarım. üçe Audi A altı yazarım. Bunlar benim kendi şahsi fikirlerim. Peki dış görünüşe odaklanırsan hangilerini sıralarsın? Şu anki Audi A altımı sıralarım. S altı body kit ve çevrilmiş haliyle beraber. Pardon, bunu ikinci sıraya yazarım. Audi A altıyı ikinci sıraya yazarım. Mercedes'i üçüncü sıraya yazarım. beş yirmiyi de e, birinci sıraya yazarım ama beş yirmiyi M beş body kit olmuş bir şekilde olacak. Dostlar, bu videoda şimdilik bu kadar. Ben aklıma geldikçe, dilimin döndüğünce e, bu kıyaslamaları yapmaya çalıştım. E, bunlar benim kişisel şahsi düşüncelerim. Bilimin ya da insanların bir araya gelip e, ortak karar verdiği bir şey değil. Benim düşüncelerim bu şekilde. Sizler de kendi fikirlerinizi, kendi yorumlarınızı, eğer bu arabaları deneyimlediyseniz deneyimlerinizi anlatacak şekilde yorumlarda bunu belirtirseniz çok sevinirim. Deneyimlemediyseniz bile benim fikrime katılıp katılmadığınızı yine belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü e, gerçekten bu üç arabanın, bu üç markası İstanbul, Türkiye'de müthiş bir rekabet içerisinde. Belki bizim de anlattıklarımız bu arabayı alacak kişilere bir ışık olabilir diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.